Merhaba arkadaşlar, bugünkü videonun konusu Supercell'in bir iki ay önce çıkardığı Squad Busters arkadaşlar. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Supercell bir iki ay önce Squad Busters'ı çıkardı. Ama benim düşüncelerime göre çok gereksiz ve ve sadece para kazanılmak için yapıldığını düşünüyorum. Çünkü diğer oyunlardaki bütün karakterleri getiriyorlar e, ve size tekrardan yeni bir oyun olarak sunuyorlar. Diğer oyundaki oyuncuları buraya çekip daha çok para kazanmak için yapılmış bir oyun ve o kadar eğlenceli değil. Yani Brawl Stars ve Clash of Clans, Clash Royale kadar zevkli bir oyun da değil benim düşüncelerime göre. Ve Squad Busters'ta da Brawl Stars'ın ilk zamanlardaki gibi kutu açma sistemiyle olması biraz daha oyuncu çekmek için olduğunu belirtiyor arkadaşlar. Yani kutu açmayı seven oyuncular daha çok Squad Busters'a yöneliyor ve daha çok oyuncuyla daha çok para kazanıyorlar. Ve bildiğiniz gibi Supercell daha, daha önceden birkaç tane daha oyun çıkardı ve onları tekrar sildi. Ve arkadaşlar, bence Supercell'in yeni oyunlara ihtiyacı yok çünkü Brawl Stars, Clash of Clans ve Clash Royale gibi oyunlar Supercell'e yetiyor bence. Videoyu buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.